Haber5.com Haber5. Gerçek ve özgürlükçü.
General ve amiral kadrosu var Türk Silahlı Kuvvetleri'nde. Şimdi o komutanların %10'u tutuklu. Balyoz davasının sanık listesinde 30 general ve amiral bulunuyor. Dava yeni başladı ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nde dengeler alt üst oldu. Çünkü yasalara göre o general ve amiraller terfi edemeyecek, yerlerine vekaleten atama yapılacak. Bu gelişme de Türk Silahlı Kuvvetleri'nde taşların yerinden oynamasına neden olacak. Belki de en şanssız isimlerden biri 8. Ordu Komutanı Korgeneral Korkut Özarslan. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Elazığ depreminde halka yardımları nedeniyle sarılarak teşekkür ettiği komutan. Balyoz davasında tutuklandığı için terfi şansını yitirdi. Genelkurmay Başkanlığı koltuğunu da. Eğer terfi etseydi 2015 yılında Kara Kuvvetleri Komutanı olacaktı. 2017 yılında da Genelkurmay Başkanlığı koltuğuna oturacaktı. Tutuklamalar siyasilerin de gündemindeydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mehmet Ali Şahin yorum yapmaktan kaçındı.
Şimdi bu tutuklananlar tabii henüz suçlu değiller. Haklarında iddialar var. Yargılanacaklar. Şu anda zanlı durumundadırlar. O nedenle yargı süreçlerini takip etmenin dışında demokratik bir ülkede bize ve diğer organlara başka bir görev düşmez diye değerlendiriyorum.
Milli Savunma Bakanlığı, Balyoz davası kapsamında tutuklanan general ve amirallerin durumuyla ilgili açıklama yaptı. Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül de sorular üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuştu. Tutuklama tedbirdir. Açığa alma olmaz. Yasa gereği tutuklandıkları için emekli de terfi de edilemezler.